Ganidir aşk ile gönlüm, ne malim ne menalim var. Ne vaslı yâra handanam, ne hicrandan melalim var. Ne sağ olmak muradımdır, ne ölmekten kaçar canım. Cihanda hastayı aşk olalı bir hoşça halim var. Ben ol hayranı aşkım ki yitirdim aklü idraki. Ne alemden haberdaram, ne kendimden hayalim var. Ne meyli külbe-i ahzan, ne seyri sohbeti yaran, ne tanı zahidi nadan, ne cengü ne cidalim var. Cihan fanidir ey Yahya, hüvel hayyü hüvel baki. Değişmem atlası çarha, benim bir köhne şalım var.